Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda haset kavramı ile alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Haset, başkasında olan bir nimeti, bir güzelliği kıskanmak, çekememek ve bunun ondan gitmesini dileyip kendisinde olmasını istemek. Bu insanın kalbindeki hastalıklardan bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim münafıkları anlatırken onların kalplerinde hastalık olduğunu anlatır. Fi kulubihim marad. Onların kalplerinde bir maraz var. Nifak bir marazdır, münafıklık yani bir hastalıktır. Benzeri bir şekilde insanın başka manevi pek çok hastalıkları olabilmektedir. Nasıl ki bedenimizde bazı hastalıklar oluyor. Bunların bir kısmı ölümcül, bir kısmı da rahatsız edici hastalıklar. İnsanın kalbinde de küfür bir hastalıktır, münafıklık başka hastalıktır. Bunlar en kötülerden. Ama müminlere arız olabilen, mümin olmakla beraber onların kalplerinde görülebilen bir takım hastalıklar da vardır. Ve bu hastalıklardan birisi haset. Kur'an-ı Kerim'de Kul euzu birabbil felak, burada min şerri hasidin izâ haset diye haset ettiği zaman hasidin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Bu mealde böyle bir dua da bize öğretiliyor. Demek ki hasit kimse, yani haset eden kimse artık haset ettiğinde tehlikeli bir durumdadır ve başkasına zarar verebilecek bir duruma da gelmiştir. Sadece kalbinden geçirdiğinde, hasetle başkasına böyle baktığında bu kendine zarar verir. Hani halk arasında işte tavşan dağa darılmış, dağın haberi olmamış derler. Bir kısım insanların da içinden böyle hasetle bazılarına bakmaları muhatabına zarar vermeyebilir. Ama haset ediyor ve bunun gereği olarak zarar vermeye de çalışıyorsa bu cidden bir problemdir. Kur'an-ı Kerim'de hasetle ilgili ayetlerden birinde şöyle buyrulur. Em yahsudûnen nâse alâ mâ âtâhumullahu min fadli. Yoksa onlar Allah'ın kendi lütfundan insanlara verdiği şeylere haset mi ediyorlar? Fakat âteyna âle İbrahîmel kitâbe vel hikme. Andolsun biz İbrahim hanedanına kitap ve hikmet verdik. Ve âteynâhum mülken azîme. Ve onlara çok büyük bir mülk, saltanat verdik.
Bu Allahu Teala'nın bir lütfudur. Allahu Teala lütfuyla bazılarına bazı nimetleri verir. Vermesi de bir imtihandır. Zenginlik bir imtihandır, güzellik bir imtihandır, makam bir imtihandır. Bu durumda bu nimetlere sahip olmayanlara düşen görev hasetle bakmak değil de Allah'ın lütfundan istemektir. Kur'an bunun çaresini de bize bildiriyor. Ves'elullaha min fadlihi. Yani Allah'ın lütfundan isteyin. Çünkü Allah'a bakan yönüyle Allahu Teala dilediğine dilediği şekilde mülkü verir. Nitekim şöyle bir dua peygamberimize Kur'an'da öğretilmiştir. Kulillahümme malikel mülk. De ki ey mülkün maliki olan Allah'ım, tü'til mülke men teşâ, sen mülkü dilediğine verirsin ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ, ve o mülkü dilediğinden çeker alırsın. Dünün zengini bugün fakir olabilir. Dünün makam sahibi bir kimsesi bugün acınacak bir halde olabilir. Nasıl ki gece gündüz birbirini takip ediyor, mevsimler birbirini takip ediyor. İnsanlık aleminde de nimetler birbirini takip eder. İşte gün ülkemizde de bazı manzaralar görüyoruz. Mesela birisi diyelim belediye başkanının şoförüdür. Bir başka seçimde kendisi belediye başkanı olabilmektedir. Bu durumda diyelim ki şoför olan birisinin belediye başkanına hasetle bakması değil de kendini yetiştirip günün birinde seçilebilecek bir duruma gelmesi bu esastır. Ve orada şoförlük yaptığı sürece şoförlüğün de hakkını vermesi esastır. Ancak tabii insanın kalbi çok hassas, dengeleri tutturabilmesi o kadar da kolay değil. İnsanlar genelde hasetle birbirlerine bakıyorlar ve bu çekememezlik, onda olan nimetin zevalini arzu etmek, istemek bir takım sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Adam sadece kalbinden haset etmekle kalmıyor, aynı zamanda ondaki nimetin ortadan gitmesi için elinden geleni de yapıyor. Bu durumda işte ve min şerri hasidin izâ haset diye dua etmek lazım. Haset ettiği zaman hasidin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Bu şekilde Allah'a iltica etmek gerekir. Her şeyden önce herhalde şunu da bilmemiz lazım. Mülk onun bir kısmına az verir, bir kısmına çok verir. Az vermesi de bir imtihandır, çok vermesi de bir imtihandır.
Dolayısıyla bazıları bol nimetle imtihan edilirken bazıları darlıkla imtihan edilir. Bazıları makamla, ünvanla imtihan edilirken bazıları da diyelim garibanlıkla veya bir memur, bir işçi durumunda olmakla imtihan edilir. İnsanların Allah katındaki değeri sosyal statülerine göre değildir. Zenginliklerine, makamlarına göre değildir. Sıradan gibi görülen bir vatandaş Allah katında çok kıymetli olabilir. Hani şöyle bir şiir var. Harabat ehlini hor görme zakir, defineye malik viraneler var. Malum defineleri genelde virane yerlere saklarlar ta ki gözden ırak olsun. Allah'ın da nice değerli kulları vardır. Bunlar çok yüksek makamdadır ama görünüşte garibanın teki de olabilir. İşte insana asıl kıymet kazandıran başta imanıdır, salih amelidir, takvasıdır. İnsan buralarda ilerlediğinde sosyal statüsü ne olursa olsun Allah katında bir kıymete haizdir. Allah onu nazar itibarı alır. Onu sevgili kullarından biri olarak taltif eder. Ama diyelim makam sahibidir ama firavundur. Zengindir ama diyelim Karundur. Bu durumdaki kimselerin Allah katında herhangi bir kıymeti de yoktur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hasetle ilgili bir hadislerinde şöyle bildiriyor. Ateş nasıl ki odunu yer bitirir, haset dahi o insanın salih amelini yer bitirir. İşte önümüzde diyelim bir ateş var. Oraya odunlar bırakıldığında hepsi kaybolup gidiyor. Tonlarca odun da bıraksak hepsi yanar gider. Haset de insanın salih amelini bu şekilde yiyip bitirmekte. Peki buna bir çözüm yok mu? Peygamberimiz şöyle buyurmuş. La hasede illa fisneyn. İki kişi dışında haset edilmez. Bunlardan birisi Allah ona ilim vermiştir ve o ilimle hem kendi amel etmekte hem de başkalarına faydalı olmaktadır. Buna haset edilir. Bir başkası Allah ona mal vermiştir. O malı Allah yolunda başkalarına faydalı olacak şekilde kullanmaktadır. Buna da haset edilir. Burada haset kelimesi mecazidir ve ikisini ayırma babında alimler bunu gıpta ile ifade etmişlerdir. Yani bazı güzel durumlar var. O hallerin bizde de olmasını istemek haset değildir, gıptadır.
İlim sahibi olmayı istemek, servet sahibi olup Allah yolunda bunları harcamayı istemek elbette güzeldir. Ve burada zaten muhatabımızın elinden bunların gitmesini istemek de yoktur. Hasette onda olmasın bende olsun gibi bir düşünce hakimdir. Ama gıptada ise onda olsun ama Allah bana da versin. Bunda herhangi bir problem yok. Ve özellikle ilimde mümtaz, zenginlikte mümtaz olup da Allah yolunda bunları değerlendirebilenler gibi olmayı istemek bu gayet güzel bir durumdur. Ve bu mealde şöyle bir rivayete de yer verilir. El mu'minu yagbitu, yani mümin gıpta eder. Vel münafık yahsud, münafık ise haset eder. Bizler Kur'an-ı Kerim'de bildirilen bu ölçüleri nazara aldığımızda başkalarına haset etmekten kurtuluruz. Ama güzel özellikleri kendimizde göstermek için de bir gayretin içine gireriz. Bu da sadece bir temenni işi değildir. Emlil insani ma temenna. Yoksa insan için temenni ettiğim var. Bu istifham-ı inkaridir. Yani temenni etmekle bir yere varılmaz. Peki neyle varılır? Leyse lil insan illa ma sa'a. İnsan için ancak çalıştığı vardır. İşte bir insan çalışır, güzel şeyleri elde etmeye gayret gösterir. Allah'ın lütfuna da mukarin olduğunda Allah lütfuyla o arzulamış olduğu şeylerden çok daha ilerisini verebilir. Cenab-ı Hak bütün duygularımızı istikametli bir şekilde kullanmayı hepimize nasip eylesin.